Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Karlı ve sağlıklı bir gün geçiriyorsunuzdur. yedi milyon işçi açığı olan Almanya, yabancı işçiler için kapılarını açıyor. Türk vatandaşlarının da dahil olduğu grupta vize şartları büyük ölçüde kolaylaştırıldı. İş piyasasının talepleri doğrultusunda kapılar açılıyor. Alınan yeni kararla birlikte yılda dört yüz bin yabancı işçi alınacak ve vize işlemleri kolaylaştırılacak. İş aramaya gidiyorum diyenlerin şans kartı ile ülkeye girebileceği ve bunun için ise herhangi bir diplomatik şart aranmayacağı açıklandı. Tek şart belli bir seviyede Almanca bilmek. İki yıllık iş tecrübesi, uygun yaş ve Almanya'ya uyum sağlayabileceğini göstermek. Bunun için bir puanlama sistemi olacak ve kişi kısa sürede vizesini alacak. İşçiler Avrupa Birliği dışı ülkelerden ve özellikle Türkiye'den alınacak. Alman hükümetinin yeni kanun tasarısı hazırlandı ve Ocak sonunda yürürlüğe girmesi bekleniyor. Belirlenen iş yapma potansiyeli olanlar, elinde ustalık diploması olanlar, kalfalık belgesi olanlar bile iş aramak için şans kartı ile Almanya'ya gidebilecek. Üst düzey eğitimli çalışanların diploma ya da benzeri belge denklikleri daha da kolaylaşacak. Bu kez Türk doktorların dışında diğer sektörlerde de işçi alınacak. Diğer sektör çalışanları şans kartı ile başvurup Almanya'ya gidebilecek. Muhalefetin bazı kesimlerinin itiraz etmesi beklense de yeni kanun tasarısının bazı şartları şöyle. İş arayanlara şans kartı. Biraz Almanca bilip belirli bir alanda becerisi olanlar, bir mesleği bilenler bunu ispatlayabiliyorsa Türkiye'den Alman Başkonsolosluğu'na başvurup iş aramak amacıyla Almanya'ya gidebilecek. Potansiyel olarak o işi yapıp yapmadığına bakılacak, bunlara bir şans kartı verilecek ve puanlama sistemiyle gitmeleri sağlanacak. Eğitimi, dili olanların şansı daha fazla olacak. Almanya'dan iş teklifi alanların vize almaları daha da kolay olacak. Diploma ya da diğer belgelerin denklikleri kolay olacak. Ustalık, kalfalık, bir iş yerinde iki yıldan fazla çalışmış olma gibi kriterler yetecek. Doktorlardan sonra şimdi de mühendisler için kapılar açılıyor. Nitelikli personel Almanya'da bir iş sözleşmesi aldığında çok rahatlıkla vizesini alıp gidebilecek. Bu şekilde iki bin otuz beşe kadar yedi milyon çalışan açığı kapatılacak. İşçi açığını muhalefetteki Hristiyan Demokrat Parti de kabul ediyor. Hükümet ortağı Liberal Parti de plana destek veriyor ama gelip de uyum sağlayamayanların veya iş akti bitenlerin ülkelerine dönmesi için gerekli hukuki altyapının oluşturulmasını savunuyorlar. Daha çok eleman alınacak sektörlerse şöyle: doktorlar, mühendisler, iyi bir eğitimi olan ve dil bilen öğretmenler, sağlık sektöründen diğer elemanlar kolaylıkla gidebilecek.
Bunun yanı sıra şu ana kadar kapıların açılmadığı yeni alanlar da var. Hizmet sektörü, oteller, lojistik firmaları, paket servisler, garsonlar, restoranlar, inşaat sektörü Türkiye'den istediği elemanı getirebilecek. Evet arkadaşlar, bu güzel haberimizin de sonuna gelmiş olduk. Eğer kanalımıza destek vermek istiyorsanız abone olup beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir başka haberde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.